Size ucuz uçak bileti nasıl bulunur, seyahat nasıl planlanır ondan bahsedeceğim. Örneğin bir yurt dışına çıkış planınız var ama nereye gideceğinizi de bilmiyorsunuz. Sıfırdan nerelere bakabileceğinizi ben söyleyeyim. Bunlardan bir tanesi Skyscanner. Ee, bu siteye bir gireyim. Şöyle kontrol tuşuyla yeni bir sekmede açayım. Burada diyorum ki bulunduğum şehir A Y T, gideceğim yer dünyayı keşfedin diyorum. Tarihte girmiyorum. Bir tane yetişkin işte gidiş dönüş bileti ara diyorum. En ucuz yerleri listeliyor. Örneğin Romanya iki bin üç yüz liradan başlıyormuş. Sonrasında Türkiye içinde iki bin beş yüz lira, Kıbrıs üç bin lira, İsviçre dört bin lira gidiyor. Ve buradan işte Romanya ucuzmuş oraya gidelim diye karar verdiniz diyelim. Şimdi ne yapacaksınız ona geliyorum. Ee, buradan da bakılabilir uçak biletine. Ama ben Google Flights'tan nasıl en uygun tarih ve saati bulunur ki seyahat günleriniz esnekse bunu yapmanızda çok fayda var. Onu göstereceğim. Bunun için Google'a giriyorum. Google Flights yazıyorum. Ee, ilk sırada çıkan site Google Flights Find Cheap Flight diyor. Ucuz uçak bileti bul. Tıklıyorum. İşte Antalya'dan nereye? Romanya'ydı. Romanya'da Bükreş uygundu. Bükreş'e bakıyorum. Bükreş, Romanya. Gidiş dönüş bir bilet olsun. Bir yetişkin, ekonomi sınıfı ara diyorum. Buraya kadar herkesin arayacağı uçuş yöntemi. İşte tarihleri seçin diyor. Rastgele bir tarih seçeyim. yirmi ile otuz arasında. yirmi yedi Haziran otuz Haziran arasında seçtim. Ara diyorum. Uçak biletlerini buldu bu tarihler arasında. İşte önemli kısım tam da burada başlıyor. Burada bir fiyat grafiği denen bir şey var. Şurası. Fiyat grafiğine tıklıyorum. Bana Temmuz ve Ağustos aylarını geriye gelerek Haziran ayını da gösterebilirim. Ee, uçuş grafiğini gösteriyor. Örneğin şu anda üç günlük gezi planladım. Ben bunu işte beş gün kalsam idealdir diye planlıyorum. Şöyle beş güne getireyim. Tabi ucuz bilete göre günleri de değiştirebilirsiniz. Mesela bu aralıkta beş günlük gezi örneğin şu tarihte beş Haziran'da en ucuzmuş. iki bin dokuz yüz altmış beş liraya gidiş dönüş uçak bileti. Neredeyse yurt içi fiyatları. Yani yurt içinde herhangi bir bilet ki çoğu yere otobüs bileti bin beş yüz liraları buldu. Ee, yurt içi uçak bileti bin beş yüz lira civarındadır. Ee, yurt dışına gidiş dönüş bileti bu kadarmış burada mesela. Şurada bir iki bin altı yüz otuz liralık bir tarih varmış. yirmi dört Haziran yirmi dokuz Temmuz arası. Peki bunu seçtim. Bakın ayları görüyorum. İleriye dönük de bakabiliyorum. En uygun tarih burası aslında. Tıkladım. Tamam dedim.
E, uçuşları listeledi. Bakın Pegasus'taymış bilet. E, tıklıyorum. Uçuşu seç diyorum. Şimdi uçuşların bir daha tıklamam gerekiyor burada. E, uçuşu seç diyorum. Saatine bakalım. yirmi dört Haziran'da gece birde e, aktarmasız bir saat elli beş dakika. yirmi dokuz Haziran'da da geri dönüş bileti var. E, Wizz Air'danmış o. iki saat beş dakika, o da aktarmasız e, yirmi bir otuz beşte. Gördüğünüz gibi gidiş dönüş fiyatı bu. Eğer bunu almaya kalkarsam şurada işte aracı firmalar var. G T G, işte neymiş bu, eDreams. En ucuz buradaymış. G T G'den alıyorum. Ya da gider Pegasus'tan da alabilirim. Bakın Pegasus'un kendi sitesinden şu uçuş numarasını bulup e, oradan da alabilirim saatiyle. Çünkü şöyle bir şey var. E, buradan almaya kalktığımda bu sitelerin çoğu yabancı. Bir, güvenemeyebilirsiniz. İkincisi e, burada gördüğümüz Türkçe rakam satın almaya kalktığınızda kredi kartınızda biraz daha farklı olabilir. Bankanın o günkü e, kur e, değerine bağlı olarak bu euro fiyatını T L'ye çevirerek gösterdiği için site burada gördüğünüz rakamdan fazla rakamlar çıkabilir satın alacağınız takdirde. Dolayısıyla e, Türk sitesinden Pegasus'ta Pegasus'tan almanızda fayda var. Burası sadece iki aylık yeri görüp en uygun aralığı belirlemek için kullanacağınız bir site olabilir. İster buradan devam edersiniz, isterseniz de e, gider Pegasus'un ve Wizz Air'ın kendi sitesinden bu uçuşları bulursunuz. Aynı değerler ben kontrol ettim. Aynı e, fiyatlar orada da geçerli. Pegasus'un sitesinde ne görüyorsanız onu ödersiniz. Bu şekilde uçuşunuzu planlıyorsunuz. Başka bir videoda da konaklama yerinden bahsedebilirim. Bunlardan bir tanesi Booking ve Airbnb kullanıyorum ben. Herkesin aşina olduğu şeyler. Airbnb daire kiralaması biraz daha uygun olabiliyor. O yüzden orayı tercih ediyorum daha çok. Uçak biletleri hakkında söyleyeceklerim bunlar. Bir de her başka yerde de duymuşsunuzdur. Uçak bileti ararken tarayıcının gizli modunu aktif etmeyi unutmayın. Örneğin şuradan yeni bir sekme açarak yeni gizli pencere açın. Yani çerezlerle ve benzeri sizi e, hatırlayıp bu kişi buraya uçak bileti bakıyor diye havayolu şirketleri size daha pahalı seçenekler sunmasını önlemek için gizli pencerede arama yapmanızda fayda var.